Herkese merhabalar. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugünkü tarot yorumumuz aklınızdaki kişiyle süreciniz dahilinde bilmeniz gerekenler neler? Bu kişinin bilinçaltı yorumu, sürecinizde neler yaşanacak? Bunlarla ilgili bir yorum olacak. Deste seçmeli değil, kolektife armağan. Biliyorum çoğunuz deste seçmeli isteseniz dahi veya aklınızda birden fazla kişi olsa dahi bayağıdır bir deste seçmeli yapıyorduk. Bir de kolektif için bir video gelsin istedim. Zaten az çok yaşanılan durumlar benzerlik gösteriyor biliyorsunuz ki. Kartlarımı karıştırarak başlayacağım. Hem bu insanın hem sizin enerjilerinizde güncelde ne durum ve hangi enerjiler içerisinde olduğunuza. Hem de daha sonrasında kartlara soru yöneltilerek başka destelerin enerjisinden de yardım alarak ve destek atarak devam edeceğiz. Umarım sizin için faydalı olabilirim. Hadi bakalım şöyle bir başlayalım. Evet, kendisine atan bir kart ve Değnek Kraliçesi kartı ile beraber başladık. Para onlusu, değnek ası, ermiş, araba. Siz bu insanı hayatınıza gelmiş bir fırsat olarak değerlendiriyorsunuz. Aslında güzel bir şeyler yaşayabileceğim, beraber olabileceğim, mutluluğu ve huzuru bulabileceğim, aynı evin içinde yaşayabileceğim birisi olarak değerlendirdiğinizi söyleyebilirim. Ve tabii ki bu insan eşiniz de olabilir. Zaten ilişkide olduğunuz birisi de olabilir. Hiç fark etmez. Fakat sizin gerçekten hani ben bununla yetinmem, bu kadarla kalmamalı, biz daha ötesini, daha fazlasını yaşamalıyız dediğiniz bir insan olarak geliyor. Fakat her ne kadar bunu böyle düşünseniz bile yine de kendinizden ödün vermek istemediğiniz durumlar var. O yüzden bazı şeyleri içinizde yaşamayı tercih ettiğinizi söyleyebiliriz. Aslında bu kişiye karşı çok aktif ve hareketli gözüküyorsunuz. Bu insanın bulunduğu ortama gitmek, bulunduğu yere gitmek, evine gitmek, yanına gitmek, belki aynı koltukta oturmaya dair istekleriniz var gördüğüm kadarıyla. Kişi sizi nasıl görüyor dediğimde çok çok beğeniyor. Çok büyük bir beğenisi var kesinlikle. Size karşı çekim duyuyor mu? Kesinlikle evet. Bu insana böyle bir kazanmışlık enerjisi verdiğinizi söyleyebilirim. Bir başardım veya kazandım enerjisi veriyorsunuz. Böyle hissettiriyorsunuz kendisine. Gördüğüm kadarıyla enerjinize ihtiyaç duyan bir insan. Size karşı kesinlikle arzuları var ve aranızdaki fırsatın farkında. Fakat burada bu insanda şöyle bir durum var. Şimdi şu an aranızdaki durumun bittiğini düşünüyor olabilir bu kişi. Eğer bir ex partner veya işte ayrılık aşamasında olduğunuz biri ise.
Veya bir iletişimin bitişinden, bir şeylerin zamanının dolmasından bahsediyor bu insan. Hani demiştik ya, siz bazı şeyleri içinizde yaşamayı tercih ediyorsunuz. Bazı noktalarda gurur yaptığınızı görüyoruz. Aslında bu insana karşı aktif olsanız bile ödün vermek istemediğiniz ve içinizde yaşadığınız noktalar var. Bu kişi bunu çok algılayamıyor. Siz niye içinizde yaşıyorsunuz bazı duyguları? Aa, zamanımız doldu veya bittik biz diyor. Ama bu böyle kalmayacak. Daha sonrasında tekrar bir şeyleri yapılandırmaya çalışacak olan bir kişi olduğunu görüyorum ben aklınızdaki insanın. Aklınızdaki insan neler yapıyor? Şu sıralar çok yoğun bir tempo içerisinde olduğu gözüküyor bu kişinin. Oh, uyanır uyanmaz çalışmak zorunda kalıyor olabilir, işe gitmek zorunda kalıyor olabilir veya işle ilgili bir takım planlamaları olabilir. Aynı zamanda gördüğüm kadarıyla çok fazla sorumlulukları olduğu bir evrede kendisine çok fazla vakit ayıramıyor bu insan gördüğüm kadarıyla. Sizi düşünüyor mu? Evet, kesinlikle sizi düşünüyor. Fakat sizi kendisinden birazcık daha olgun gördüğüne dair bir ileti var burada. Bir yetememe korkusu da var bu insanın size karşı gördüğüm kadarıyla. Henüz tam harekete geçememiş bir insan görüyorum veya harekete geçtiyse bile bir yerden sonra biraz geri çekilmiş ve sizin aklınızı karıştırmış olabilir. Birbirinize kesinlikle güzel enerjiler yansıtıyorsunuz. Özellikle birbirinizi arzulama halinin olduğundan burada bahsedebiliriz. Siz birazcık daha ciddi niyetle gelirken karşı taraf henüz bunun için erken veya bunun için bazı koşullar, bazı durumlar oluşmadı diyen bir enerji de geldi kolektifte bize. Şimdi ben burada şunu görüyorum. Kesinlikle gidiyor geliyor gözüm ölüm kartına takılıyor. İletişim mi yok? İletişim mi bitti? İlişki mi bitti? Ya da bitme aşamasına mı geldiniz? Bir şeyler dışarıdan bitti olarak gözüküyor olabilir. İçsel olarak devam etse bile bazı duygular ve düşünceler enerji olarak bir yılmışlık hali kesinlikle söz konusu. Ben bunun karşı tarafın beklediğiniz adımları atmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Sanki birazcık siz şey demişsiniz, yani bizim fırsatımız var, şansımız var, karşımıza çıkıyor işte ve bir şeyler yapsana tarzı böyle bir düşünce içerisine girmişsiniz. O da bu fırsatları yeteri kadar değerlendirememiş gibi ama ben çalışacağım, çabalayacağım, seni bir şekilde elde etmek istiyorum. Bu böyle kalmamalı diyen enerjiler içerisinde aklınızdaki insan gördüğüm kadarıyla güncel enerjide. Şimdi devam edelim. Bakalım kartlar ne verecek? Sadece aklınızdaki insanla ilgili bir yorum olarak kabul etmeyin tabii ki bunu. Şimdi burada sizin enerjileriniz de var ve sizi de yorumluyoruz, tamam mı? Sizi yorumladığımızda da hem kendinizin de bu ilişkiye dair veya bu dinamiğe dair kendi sürecinizde bazı gözden kaçırdığınız şeyleri görmeye dair bir avantaj elde ettiğinizi söylemek isterim bu videolar dahilinde. Çünkü tarota başlama amacı özellikle mesela benim Şuydu, kendimi yalnız hissettiğimde, hiç kimseden akıl alamadığımda ki bir işte kıyafet beğendiğimizde veya o gün bir şey giydiğimizde bile onaylanma gereksinimi genel olarak duyarız. Yani bu bana yakıştı mı? Bu renk bana yakışıyor mu? Ben beğendim, bir bak sen de beğenecek misin? Böyle birkaç kişiye sorma ihtiyacı duyarız veya işte bir parfüm alacağız, bu koku mu şu koku mu gibi doğru yönlendirmelere ihtiyaç duyarız. Tarot biraz bizim için bunu sağlıyor. Yani bu illa da size adım gelecek veya adım gelmeyecek yorumu değil. Bir şeyleri önceden görme, ona göre hareket etme, strateji olmasa bile hem kendi enerjinizi hem de karşı tarafın enerjisini daha iyi anlamak adına. Şimdi bazı insanlar tabii ki buranın ilişki kısmıyla şefkat, merhamet, aşk kısmıyla çok ilgilenmiyor. Daha dünyevi boyutta kalıyorlar. Çok fazla var onlardan. Çevrenizde görebilirsiniz. Yani ilişkim olsun da veya evleneyim de kim olursa olsun. Yani konu burada evlenmek, adım gelmesi veya adım atmak değil ki, bu değil yani. Sizi dengeleyen insanla, sizi mutlu eden ve yolunuzu açan insanla beraber olmak tabii ki. Burada da gaybtan haber verilmiyor. Hani konu da şu değil ya. <laughs> Tabii ki gaybı Allah'tan başkası bilemez. Bu nasıl bir şey? Hemen bunun örneğini de vereyim. Bugün hava bulutlu, yağmur yağabilir. Muhtemelen yağmur yağacak. Hava bulutlu çünkü, hava kapalı çünkü anlarsınız yani o gün yağmur yağacak mı yağmayacak mı? O gün güneşliyse ve çok sıcaksa yağmur yağmayacağını da söylersiniz. Bugün hava güzel diye. O mantalitede ilerliyoruz. Tamamdır. Şimdi aklınızdaki insanın duygu ve düşünceleri, sürecinizde neler olduğu ve sizin neleri bilmeniz gerektiğine baktığımızda da denge, kılıç dokuzlusu, İmparatoriçe, ölüm. Bakın bir ölüm daha geldi. Kılıç sekizlisi, para kraliçesi. Sizin duygularınızdan zaman zaman emin olamayan veya sizin tamamen duygularınızı kapatmanız sebebiyle de bir şeylerin bittiğini düşünüyormuş bu insan. Yine söylüyor bunu. Ya bittik biz veya süremiz doldu bizim. Çünkü şunun farkında değil. Yani tamam siz çok güzelsiniz, çok değerli ve kıymetlisiniz ama sizi üzdüğünün farkında değil. Sizde biraz dengesizlikler yaratmış veya ilişkideki alma verme dengesi şaşmış. Mesela siz bu kadar verici bir insan değildiniz atıyorum normalde başkalarına karşı. Aklınızdaki insan öyle bir verici oldunuz ki işte zamanınızdan verdiniz, siz bir şeyleri teklif ettiniz ya da siz sürekli alan taraf da olmuş olabilirsiniz. Yani sonuçta alma ve verme dengesi şaştığında da bir şeyler zaten çok yolunda gidemiyor. Genelde ilişkideki en büyük problemler bundan kaynaklı zaten. Üzüldüğünüz, ağladığınız, kafayı yorduğunuz veya geceleri çok fazla rüya gördüğünüz zamanlar olmuş olabilir. Özellikle şu son döngüde, son birkaç haftadır bu insanla ilgili saçma sapan fazlasıyla rüya görüyor olabilirsiniz. Like me, benim gibi. Böyle bir durum içerisinden geçmekten de bahseder. Çünkü böyle gece uyanıp aa ne oluyor falan oluyor olabilirsiniz veya gerçekten düşünmekten uyuyamadığınız zamanlardan bahsediyoruz burada. Yani sizi çok bir şey yapamayan bir halde bırakmış tamam bu kişi. Ve siz de sanki daha çok şöyle bir enerjidesiniz. Ya ben elimden geleni yaptım.
Ben zaten aklımdaki insan olmadan da iyiyim. Yani zaten benim devam eden bir hayatım var. Benim bir bolluğum var. Kendimce başarabildiğim şeyler, başarabildiğim konular var. Biraz böyle bir enerjidesiniz. O yüzden bitse sorun <laughs> olmaz ama seni de istiyorum. Hani sizden gelen enerji bir tık bu şekilde gördüğüm kadarıyla. Karşı tarafa baktığımızda kendi içinde çok fazla mücadele veren bir insan. Çevresi çok kalabalık. Sizin hakkınızda negatif konuşmalar gerçekleşmiş olabilir çevreden. O kişi sana mı bakar ya da sen ona mı baktın tarzında veya gel ya şimdi ne aşkı tarzında böyle bir enerji tipi gerçekleşmiş olabilir. Bunu sizin haberiniz bile olmamış olabilir. Fakat bu insan zaten iç çatışma yaşarken bir de böyle duyumlar alması bir tık daha uzaklaştırmış kendisini. Sizi kıskanan bir insan, dikkat çektiğinizi, ilgi gördüğünüzü düşünüyor. Özlemiş sizi. Görüşme isteği var. Yani duygular nedir şu an? Duygularda bir özlem. Sizin ona getirdiğiniz bereket enerjisine, sizle yüz yüze görüşmeyi, sizinle sohbet etmeyi, sizi görmeyi özlemiş. Kendi içerisinde görüştüğünüz zamanları düşündüğünde daha da kıymete biniyorsunuz, daha da güç kazanıyorsunuz bu insanın gözünde ve o çok güçlü, beni bitirdi galiba düşüncesi tekrar burada kafasına ve aklına geliyor. Fakat diyor ki ben çabasız kalmalıyım. Neden çabasız kalıyorsun ya? Yani bu kişi de biraz şöyle bir durum görüyorum ben. Tamam, benim hislerim var, duygularım var, özlemim var, görüşme isteğim var, kıskanıyorum. Çok güzel. Ama bir şey sunamıyorum. Yani bu hisleri sana sunamıyorum, getiremiyorum ve gösteremiyorum. Çabasız kalıyorum. Kendi hayatımda beni de çıkmazda hissettiren konular var diyor bu kişi. Çünkü bittiğinizi düşünüyor. Veya size gelirse bu kişi sizin kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. İnanılmaz böyle bir garantici bir yapıda olabilir. Yani çok garantici bir insan olabilir, tamam mı bu kişi gördüğüm kadarıyla. Riske girmek istemiyorum, riske atmak istemiyorum durumu deyip de çabasız kalıyor olabilir. Bir çabasızlık enerjisi kendisinde çok fazla var. Şu sıralar içine dönmüş olduğunu söyleyebilirim bu insanın. Kendisini sosyal çevreden de birazcık soyutlamış ve kendi sorumluluklarıyla uğraşıyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi birazcık yetersizlik hissiyatı bu insanda çok fazla var. Kıskançlıklarının sebebi de bu. Aslında dengeyi bazı şeylerin bozduğunun farkında değil. Kesinlikle hisleri var, özlemi var, görüşme isteği var. Ama bazı şeyler de kendiliğinden olmalı tarzı bir düşünce içerisinde, düşünce dinamiği içerisinde gördük bu insanı.
Emir, Allah'ın emri, buyurun. <laughs> Affetme, hayal, yıkılan kule, yolculuk, papirus. Şuraya bir tane daha alacağım. Meditasyon. Şimdi bir kere 30, 31, 32 çok sırayla gelmiş. Bir kere bu insanın geçmişinden affedemediği bir takım konular var. Veya geçmişi beraber yaşadıysanız ortak geçmişi affedememe durumları var. Yani affedilmeyecek konular gerçekleşmiş aranızda sizi yoran veya yıpratan. Eğer geçmişinizden biri değilse bu da geçmişinde böyle konular olmuş. Şimdi aslında sizin dengelenmeniz için desteklendiğinizi söyleyebiliriz. Evren tarafından, ilahi olan güç tarafından bir şekilde destekleniyorsunuz. Zaten görüşmeye dair bir hayaliniz de var. Fakat buradaki güç gösterileri aranızdaki durumların yıkılmasına, iletişimin kopmasına, birazcık uzaklaşmaya sebebiyet vermiş gibi. Kimisinin arasına mesafe girmiş, kimisi de çok yakın olduğu halde beraber bir şeyleri aşabileceğine karşı inançsız ve çabasız gözüküyor. Özellikle mesafe girenler ekstra bir çabasız gözüküyorlar açıkçası. Şimdi burada yollanmak isteyen bir mesaj var. Yani ya sizin karşı tarafa ya karşı tarafın size konuşulmak istenen ve söylenmek istenen sözler var. Özellikle yalnız kalındığında, bir başına kalındığında beraber ettiğiniz dualar var diyebilirim. Birbirinizi isteme haliyle beraber de adım yok yani. Ya da şu anki düşüncede, şu anki oluşumda bu yok. Şu anki düşüncede adım yok. Şu anki süreçte yok. Sebebi ne dediğimizde karşı tarafla ilgili ve sizle ilgili saydığım her şey. Tabii ki bununla ilgili bir rehberlik alalım. Süreçle ilgili nasıl ilerleyeceğini şimdi öğrenmek istiyorum sürecin. Ve tam olarak böyle bu işin içinden nasıl çıkılabilir, neler olabilir bunları öğrenmek istiyorum. Çünkü birazcık başım ağrıdı ve sizi fazlasıyla bekletmiş olabilir bu kişi. Aylarca bekletmiş olabilir, haftalardır bekliyor olabilirsiniz. Böyle birazcık yılmışlık ve bıkkınlık da gördüm. Hani artık söylenecek bir şey yok tarzında, artık yapabileceğim bir şey kalmadı tarzında bir enerji de var ortada. Süreç. Kupa Kralı, Kılıç Onlusu, Değnek Yedilisi, Kılıç Sekizlisi, Kupa Üçlüsü ve Değnek Beşlisi.
Da, labirent, çiçek buketi, buket ya da çocuk, kuğular ya da ördekler, aşk ve zar kartı, kalp tutan erkek, hilekarlık, kırık kalp. Şimdi eğer aklınızdaki kişi erkekse bu erkek sizi seven bir erkek. Sizden hoşlanan, size ilgi duyan bir erkek. Eğer dinleyen erkekse de karşı tarafa hisleriniz bu şekilde geliyor. Yani ben aşık mıyım bu kişiyle yaşadığım şey nedir diye sorduğunuzda evet seviyorsunuz bu insanı, tamam mı? Ama sevgiyi sunma konusunda bir takım sıkıntılardan bahsediyoruz. Burada özellikle aşılması gereken bir engel var. Ama kupa kralımız çok tembel geliyor burada gördüğümüz kadarıyla. Bir takım aslında sözler verip veya işte bir takım konuşmalar yapıp veya işte bir umut verip çok arkasını getirmediğinden bahsediyor. Erkek olan tarafın özellikle ya da eril enerjisi ağır olan tarafın ve bir takım hayal kırıklığına uğradığınız bir sürece doğru gidiyorsunuz. Neden? Bir insan labirenti, değnek beşlisi, kupa üçlüsü. Bu dinamiğin arasına fazlasıyla insan karışacağını gösteriyor bize. Rakipleriniz çıkabilir. Bu kişiye veya size ilgi duyan kişiler ortaya çıkabileceğinden bahsediyor. Aile karışabilir, arkadaşlar çok laf söz söyleyebilir. Aman artık onu bekleme, aman onun için uğraşma, aman o kim ki tarzında. Aslında çok işleri yokmuş bu üçüncü kişilerin. Bu ilişkiye dahil olmasalar eğer, ödüm koptu. <laughs> Rolex ayağıma çarptı diyorum alttan. <laughs> Kim şey yapıyor beni, ay nasıl korktum. Çok bu insanlara ihtiyaç yokmuş. Olmasalar eğer daha mutlu ve daha hızlı bir şekilde bir araya gelinebilecekmiş. Çünkü saf ve masum duygulardan bahsediyor buradaki çocuk kartı bize. Saf ve masum duygulardan dolayı utanılan ve elinin kolunun bağlı bulunduğu durumların içine gireceğiniz, aradaki kıskançlığın devam edeceği, bu kişiden bir haber veya bir hediye alacağınız gözüküyor. Bir buluşma ortamı olacak bu insanla. Bir aktivitede, işte bir iş ortamında, aynı binada, aynı yerde bir şekilde bir görüşmeniz olacak. Ama burada oynanacak olan bir kumar ve hilekarlık kartıyla beraber bir seçim yapma zamanına girileceğini görüyorum. Kişi kendi ailesiyle sizin aranızda kalabilir. Kendi eşiyle sizin aranızda kalabilir, sevgilisiyle sizin aranızda kalabilir, birisiyle sizin aranızda kalabilir gibi ve bu süreç bir süre daha uzayacak. Zaten uzamış ve beklemedesiniz. Aslında güzel bir kart verdi ama şu peşinden gelen zar kartı biraz negatifledi burayı yani. Hani şurada bitirseydik ve şu çıkmasaydı diyecektim ki tamam güzel.
Saf ve çocuksu ve enerji ve aşk olmasına rağmen enerjide yoran durumların devam edeceği fakat bir haber veya bir iletişim alacağınız gözüküyor. Sonuç ne olur? Yani sonuç ne? Bu kişi beklemeye değer bir insan mı? Bu kişi uğraşmaya değer bir insan mı? Veya işte bir şeyler yapmanız hayırlı mıdır? Ya da beklemeniz hayırlı mıdır bu kişi için? Kupa onlusu ve bulutlar. Şimdi sonuç ne dediğimizde sonuç için diyor ki belli bir süre net olmayan durumlar devam edecek. Netlik yok, istikrar yok. Yani evet, yorucu bir dönemden geçiyorsunuz ve geçmeye devam edeceksiniz. Sizin için kartın tavsiyesi şu şekilde aslında. Kırılmadan ve üzülmeden, karşı tarafa çok verici olmadan stabil bir şekilde orta noktadan devam etmeniz yönünde. Yani ne üstüne gidin ne tamamen geri çekilin. Ekstra bir enerji vermeyin. Hani enerjiyi kestim ve bitti. Şu an net değilim moduna bir girin. Çünkü durumlar net değil sizin için. Zaten diyor ki sonunda bu kumar oynandığında sizin haberiniz olurken veya olmadan araya giren kişilerin etkisi kalkacak. Kupa onlusu. Aynı çatının altında buluşma, belki çocuklarla bir araya gelme, bir yuva kurma veya bir ciddi niyete doğru gitme durumunuz söz konusu olacak. Bu mesajı veriyor. Evet, olumlu bir bitiş geliyor ama ben şunu da görüyorum. Birçoğunuz artık bir yerden sonra bakıp bu insanı gerçekten bırakabilir. Çünkü kalbi çok kırılmış olacak. Birçoğu da, şimdi bu ilişki tipinize göre gerçi değişebilecek bir şey. Tamam mı? Yani şöyle bir yorum getireyim ben buraya. Hani evlisinizdir, aldatılmışsınızdır. Artık karşı tarafın size sunduğu bir şey yoktur ve evlilik devam etse bile kendinizi iyi hissetmeyeceksinizdir mesela. Bu ilişkiye devam etmenin çok anlamı yok diyebilirsiniz. Bu sefer siz uzaklaşabilirsiniz. Veya işte kişi evlidir, siz bu kişinin sevgilisisinizdir. Kişi boşanacağım diyordur, size vaatler veriyordur ama hiç yerine getirilmeyen durumlardır. Yani tek başınıza ilişki yaşıyor gibisinizdir. O zaman yani çok bir anlamı yok ama bu kişi bir ex partnerdir mesela veya yeni tanıştığınız biridir. Durumlar aslında anlaşılamadan, birbirinizi net anlamadan araya başkaları girmiştir, sizi karıştırmıştır. Ha, o zaman evet bir şeylere devam edebiliriz durumu ortaya çıkabilir. Bunu birazcık kendinize göre almanız gerekiyor. Ama hangi mesajı kabul ediyorsanız, hangi mesajı, hangi kartları kendinize uygun görüyorsanız ve almak istiyorsanız, çünkü olumlu kartlarımız da var burada. Özellikle şu kartı çok sevdim ve çocuk Kartının yanına gelmesi de güzel aslında. Şu gelmeseydi dediğim gibi masum bir sevgiden bahsediyor. Arada aslında beraber birbirinize sunmak istediğiniz durumlar olduğundan. Bu bulutların bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık, net olmayan durumlar var. Çok aka çıkamamış ama sonuç ne olur dediğimizde birazcık daha bazı şeyler mutlulukla beraber en azından sizin mutlu olacağınız şekilde gerçekleşecek diyebilirim. Ne kadar bir vadesi var? Bu süreç içerisinde sizin ne kadar beklemeniz gerekiyor diye baktığımızda 6 ve 9 vadeler arası. Ayın 6'sı 6 gün, 6 hafta, ayın 9'u, 19'u, 29'u, 9 gün, 9 hafta. Böyle bir zaman dilimi içerisinde çıktı kolektif açılıma gelen mesajlar. Bu şekilde geldi. Umarım sizin için hayırlısı olur. Bu bana yetmedi, ben özel açılım almak istiyorum diyorsanız da aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz dediğim gibi aşağıda mail adresi var. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.